Merhaba, uzun zamandır heyecanla yaptırmayı istediğim bir şey için Serdar Hoca'ya geldim. Bakalım beni neler bekliyor. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız Serap Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de böyle, buyurun.
Tamam.
Serap Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi No Filter bildiğiniz gibi bizim geçen yıl devam ettiğimiz ve çok ses getiren insanların dönüşüm hikayelerini anlatan bir programdı. Siz de bu ikinci sezonun konuklarından birisiniz. Öncelikle ben Serap Hanım'ı kliniğime daha önce kabul ettiğim hastalarımdan, danışanlarımdan bir tanesi. Onunla daha öncelikle cerrahi olmayan estetik uygulamalar yapmıştık. Ve Serap Hanım No Filter'a ikinci sezonuna bir şikayetinden dolayı başvurmuş, video göndermiş ve biz de onu kabul ettik. İyi ki kabul ettik. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Şansımı deneyeyim dedim ben de. Ve çıktı sürpriz, buradayım.
Şimdi peki buraya herkese soruyorum tabii, bu koltuğa oturan her insanın önce şikayetini anlatmasını istiyorum. Bunu nasıl fark ettiğiyle ilgili ve neler umduğuyla ilgili bu hikayeyi kendi ağzınızdan, sizin dilinizden dinlemek isteriz. Buyurun.
Aslında çok uzun zamandır farkında olduğum bir şey çünkü genetik sebeplerden dolayı üst göz kapağımda düşüklük söz konusu.
Genç yaşlarda tabii bu daha az belirgindi. Fakat yaş ilerledikçe daha da göze çarpar şekilde aynada fark etmeme sebep oldu.
Fark ettiniz.
Zaten bir rahatsızlık var. Makyaj yapıyorum. Hatta size ilginç bir deneyimimi de anlatayım. Bir arkadaşım çok güzel makyaj yapar. Dedim ki güzel şöyle gölgeli makyaj yapmayı öğret bana. Öğretti sağ olsun. Makyajı yaptım, gözümü açtım, makyaj yok.
<laughs> Yani o katlantı birikme o kadar güçlenmiş ki ona bile izin vermiyor.
Maalesef. Maalesef. O yüzden uzun zamandır da ne gözümün üstüne hiçbir şey sürmem. O görüntüyü sevmiyorum. O kadar uğraşıyorum. 40 dakika göz makyajı yapıyorum. Sonra gözümü açınca makyaj yok. O yüzden dedim ki artık rahatsız etmeye başladı. Görüş açımı da tabii ki engelliyor. Belli bir noktaya kadar.
Hı hı.
Babamdan bir genetik miras.
Miras diyorsunuz. Yani bugün konuşacağımız konu üst göz kapağı ameliyatı. Şimdi Serap Hanım, tabii ki biz Serap Hanım'a botoks yapıyorduk. Burada söylememde bir sakınca yok değil mi?
Hayır tabii ki.
Şimdi ve botoksun ikinci bir özelliği kaşımızı hafif kaldırması ve bu az biriken daha hafif olgularda göz kapağını bir miktar toparlar. Ama sarkma şiddetlenirse, işte Serap Hanım'ın tariflediği gibi hatta makyaj yapmasına bile izin vermeyecek noktaya gelirse bu noktada bir üst göz kapağı ameliyatı şart oluyor. Peki Serap Hanım, şimdi üst göz kapağı ameliyatı ile ilgili detayları konuşacağım, sizi muayene edeceğim. Ama bana burada sormak istediğiniz, bahsetmek istediğiniz bir şeyler var mı? Yoksa ben genel hatlarıyla üst göz kapağını size bir anlatmak istiyorum. Bu çünkü önemli bir serüven. Nasıl yapılıyor, nasıl hikayeleniyor, nasıl iyileşme süreçleriniz var? Burada hastalarım en çok onları soruyorlar.
Yani açıkçası genel hatları itibariyle çok fazla değişik bir sorum yok benim de. İşte öncesi, sonrası, iyileşme süreci en merak edilen sorular benim de merak ettiklerim.
Şimdi o zaman ben bu küçük sorulara cevaplar vermek istiyorum. Şimdi üst göz kapağı ameliyatı aslında göz çevremizin en önemli ameliyatlarından bir tanesi. Çünkü yıllanmak ve yaşlanmak süresi içerisinde, buna ben de dahilim, bu odadaki herkes dahil, en çok en hızlı oradan yaşlanıyoruz. Göz kapağımız hemen bollanıyor, sarkıyor ve bizi yorgun ve yaşlı ve mutsuz, aynaya baktığımızda tedirgin, agresif bir ifadeye kavuşuyor. Ve biz bunu bu göz kapağı ameliyatıyla toparlamak, sizi daha diri, daha genç bir bakışa sahip olabilmenizi sağlamak amacıyla yaptığımız işlem. İşlemin teknik detayları, tabii ki buradan sadece cilt çıkartmıyoruz. Orada bazı kasları da hafif belki alıyoruz. Belki o yerleşen yağ yastıkçıklarını da alıyoruz. Böylece göz kapağınız daha şekilleniyor. Ve bilmeniz gereken şey en önemlisi, göz kapağı ameliyatı sizi gerçekten bir 5 yıl kadar dinlenmiş gösterecektir.
Ve işlem süreçleri içerisinde yaklaşık yarım saat 45 dakika sürüyor. Lokal anesteziyle yapabildiğim gibi genel anestezinin bir parçası olarak da diğer ameliyatlarla birleştirebiliyorum. İşlem sürecinde neredeyse hiç ağrı duymayacaksınız lokal anesteziyle olurken. Hatta sohbet ediyoruz. Bundan sonra işlem sonrasında herhangi bir pansuman yok. Sadece küçük bantçıklarınız var. Ve neredeyse hiç ağrı duymayacaksınız. Ne işlem sırasında ne işlem sonrasında. Tabii küçük ödemler, şişlikler, morluklar olabiliyor. Onun için de bizim size tavsiye ettiğimiz küçük dikkat etmeniz gereken kurallar ve uygulamanız gereken yönergeler var. Onları yaparsanız oldukça rahat, konforlu bir süreç geçireceğiz. 5. 6. gün küçük dikişçiklerinizi alıyorum ve sonra siz tabii ki normal hayatınıza dikkat ederek bütün hayatınıza dönebiliyorsunuz. Benim YouTube kanalımda Serdar Bora Bayraktaroğlu ve Instagram hesabımda yine Serdar Bora Bayraktaroğlu göz kapağı estetiğine ilişkin çok detaylı videolar ve bilgilendirmeler var. Onları da izleyebilirsiniz. Serap Hanım, insanların bana en çok sorduğu sorulardan bir tanesi göz kapağı estetiğinin mevsimsel olarak hangi mevsimler daha uygun olduğu veya yapılamayacağı dönemler. Aslında göz kapağı estetiği her mevsim yapılabilir. Fakat sizin ameliyat sonrasında dikkat etmeniz gereken kurallar var. Bunları yaptığınız takdirde hem yazın hem kışın kolaylıkla ve rahatlıkla yapabileceğimiz bir ameliyat oluyor. Ki bu kurallar ne? Özellikle güneşten korunmanız. En öncelikli dikkat etmeniz gereken kural bu. Zaten göz kapağı estetiği yaptıran hastalarımın çoğu güneş gözlüğü takıyorlar. Bunu dikkat etmeniz gereken tek şey işte sahilde, kumsalda güneşlenirken, denize girerken bu güneş gözlüğünüzü ihmal etmemeniz. Bu olası güneş maruziyetinden sizi koruyacaktır. Bir ikinci merak edilen konu hastalarımız severek sordu. Bu göz kapağı estetiği yaptırırken gözlerim hafif çekik olacak mı? Bu tabii ki aslında başka bir prosedür. Bazı ameliyatlarımda ekliyorum. Bazı ameliyatlarımda eklemiyorum. Yine bazı hastalarım soruyorlar göz kapağı estetiğiyle birlikte kaşımız yükseliyor mu? Aslında o da başka bir ameliyat. Kaş askılama ameliyatı. Birlikte yaptığım hastalarım var. Ayrı yaptığım hastalarım var. Bunun cevabı hastanın kişisel özelliklerinde. Ben Serap Hanım'da çok kaş askılama şimdilik planlamadım. Çünkü onun göz kapağındaki birikmesi daha güçlü ve kaşının yerleşimi fena değil. Göz çevrenizin hafif askılanmasını ise yapacağım. O da size böyle hafif çekik bir göz çevresi elde edecek ve çok dinlenmiş gösterecek sizi. Bu da size belki hani o eski genç kızlığınızdaki resimlerdeki o diri göz çevresi görünümünün bir parçası oluyor. Peki yine başka bir soru hastalarımız sordu. Sizin merak edebileceğinizi düşündüğüm. Bu işlemin etkinliği ne kadar? Yıllarca.
Ama tabii ki göz çevreniz yüzünüz içerisinde en hızlı gevşeyen, yaşlanan, yıllanan bölgelerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim size, benim hani üçüncü kez göz kapaklarını yaptığım hastalarım var. 30 yıl önce abim, hocam yapmış. Ondan 10 yıl sonra belki başka bir abim yapmış ve üçüncü bana denk gelmiş. Yani göz kapağı gevşekliği, göz kapağındaki sarkma tek başına tamamen tek işlemde durdurulabilir bir sonuç değil. Yıllanmayla, yaşlanmayla ilerleyen yıllarda oluşabilir ama bunun için yıllar gerekecektir. Peki sizin bana bu göz kapağı estetiği ile ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, aklınıza gelen, hissettiğiniz, No Filter'la ilgili de olabilir. Neler var? Son kez onları almak isterim ben.
No Filter'la ilgili çok güzel videolar izledim. Şimdiye kadar çektiğiniz videoları izledim. Hastaların değişimlerini gördüm.
Ki başvuru sebeplerinizden biri de o oldu galiba.
Tabii ki. Ben zaten yani hani belki de çoğu kadın gibi estetik kaygıları olan kadınlardan biriyim. Kendime çok izleyip hatalar bulmaya da yatkınım. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü hani sizin de bildiğiniz gibi botoks ve dolgu harici başka bir işlem yaptırmadım şimdiye kadar.
Evet.
O yüzden de heyecanlıyım. Ne olacağını çok merak ediyorum. İyi olacağından eminim çünkü siz güvendiğim bir hekimsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Özellikle biliyorsunuz ilk botoksa geldiğimde belki hatırlıyorsunuzdur. Botoks yapalım tamam ama gördüğünüz gibi kaşlarım çok kalkmaya ihtiyacı yok ama hani göz kapaklarım da düşük. Kaşlarım çok kalkarsa botoks sebebiyle Mr. Spock oluyorum ben demiştim size. Onu çok güzel ayarlıyorsunuz. %100 eminim bunun da çok iyi sonuçlar vereceğine.
Ah, süper.
Ama çok heyecanlıyım.
Evet, gördüğünüz üzere Serap Hanım ayna önünde de çok dikkatli biri.
<laughs> Bu.
Hadi bakalım. Bir no filter sınavıyla daha <laughs> başlayacağız. Biz Serap Hanım'ın ameliyatını lokal anesteziyle klinikte planlayacağız. Bu süreci de sizinle paylaşmak istiyoruz. Hem başından sonuna kadar neler yaşadı, neler yaşayacak. Süreç no filter'da hepimizin önünde olacak. Ben çok güzel bir sonuç çıkaracağımızı düşünüyorum. Zaten güzel bir yüzünüz var.
Çok teşekkür ederim.
Süreçte de dikkat ederseniz çok konforlu ve rahat geçecek.
Eminim.
Hadi bakalım. Şimdi Serap Hanım, sizi müdahale odasına aldım. Küçük muayene yapıyoruz. Ve burada ben size küçük çizimler yapıp hani olası ameliyatımızı nasıl planlayacağımızı anlatacağım. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Aslında fazlalığımız bu işte. Şu çizdiğim kısım.
Hı hı.
Ve bakın ta göz kapağınızın altından bile bu başlıyor. Aslında biz bu fazlalık kısmı tamamen alacağız.
Ve gerçekten iyi bir noktaya gelecek.
Ne kadar fazlaymış.
Evet, insanoğlu böyle şey, yani bunu fark etmiyor ama çizimleri yaparken görüyor.
Evet.
O küçük mesafe, o katlantınızın içine gerçekten kocaman bir cilt adası sığıyor. Yaşlanmak ve yıllanmak süreci içerisinde de bu cilt yavaş yavaş büyüyor ve sarkmaya başlıyor. İşte biz bu göz kapağı ameliyatıyla bu sarkmış olan dokuyu, gevşemiş olan dokuyu alıyoruz.
Peki şurada izlediniz, onu aynada ben bakarken gösterebilir misiniz?
Evet, kabaca kabaca şu göz çevrenizden başlayacak şuraya kadar bir yarım santim kadar bir uzunluğu oluyor. Aslında görebildiğiniz tek iz erken dönemde o.
Hı hı.
O da birkaç hafta içerisinde solmaya başlayacak ve birkaç ay sonra belli belirsiz bir noktaya geliyor. Hadi bakalım şimdi No Filter'ın yeni sezonunun konuklarından olan Serap Hanım'ın göz kapağı estetiği macerası işlemle devam edecek. Serap Hanım'ın lokal anestezi altında üst göz kapağı ameliyatını planlamıştık. Şimdi bu işlemi yapılma gününe geldi. Serap Hanım biraz heyecan içeride resimlerini çekerken ben de ona hani yeni kıyafet denerken bile insanların biraz heyecanlı olabileceğini, bunun gayet doğal olduğunu anlattım. İyi miyiz?
İyiyim.
Süper. Şimdi basitçe üst göz kapağı için önce çizimlerini yapacağım. Sonra lokal anestezi yapacağız. Küçük iğnelerle göz kapağı ameliyat bölgesini uyuşturacağız. Sonra küçük bir hazırlık evremiz var ve işleme geçeceğiz. İşlem yaklaşık yarım saat kadar sürecek. Sohbet edeceğiz Serap Hanım'la. Hiçbir ağrı duymayacak. Rahat ve keyifli geçeceğiz. Tamam, başlayalım mı? Serap Hanım'ın ameliyatı bitti. Yaklaşık 35-40 dakika sürdü. Her şey gayet yolunda. Serap Hanım, siz nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim. Çok keyifli geçti açıkçası.
Andrea Bocelli dinleyerek ameliyatımızı yaptık.
Ellerinize sağlık. Harikaydı.
Evet. Şimdi küçük bantları var. Bu bantları 5-6 gün sonra altındaki dikişlerle birlikte alacağım ve normal hayatına Serap Hanım dönecek.
Ameliyatım biraz önce bitti. Gayet güzel geçti. Çok keyifliydi. Şu anda hiç ağrım yok. Daha yeni çıktım. Ve eve gideceğim <laughs> artık. Bir hafta sonra da dikişler alınınca göreceğiz bakalım. Ben güzel bir sonuç olduğuna eminim ama sürpriz olacak bana da bir hafta sonra göreceğiz.
Serap Hanım'ın üst göz kapağı estetiği ameliyatını bitirdik. Şimdi içeride bizi bekliyor. Sonuçlarını değerlendireceğiz. Nasıl hissettiğini, bu serüveni nasıl yaşadığını, kişisel tecrübesini bizimle paylaşacak. Öncesinde biz Serap Hanım'a neler planladık, neler yaptık, Serap Hanım'ın öncesi resmi üzerinden sizlere anlatmak istiyorum. Evet, Serap Hanım çok hoş, zarif bir kadın ama üst göz kapağındaki o birikme, yorgunluk onu yorgun gösteriyordu. Ve biz üst göz kapağı ameliyatı planlayarak Serap Hanım'ın burada sarkmış üst göz kapaklarını çıkarttık. Şöyle Ve bu üst göz kapağının içinde yerleşen bazı yağ yastıkçıklarını tekrar şekillendirdik. Bunu yaparken de kendi bedeninden aldığımız yağı kök hücreden zengin bir hale getirerek kök hücreden zengin bir yağ enjeksiyonu şeklinde özellikle Serap Hanım'ın alt göz kapağına ve yanak alanına bir miktar verdik. Böylece hem bir hacimlendirici olarak alt göz kapağındaki olukların tedavisinde de kullandık. Hem de kök hücrenin cilt yenileyici etkisinden de kaynaklanarak cildini daha kaliteli, daha fresh ve daha canlı gösterdik. Şimdi Serap Hanım içeride bizi bekliyor. Hadi gelin Serap Hanım'ın bu yeni serüveninde nereye vardığını hep birlikte irdeleyelim. Tekrar hoş geldiniz Serap Hanım. Serap Hanım'a şimdi göz kapağı estetiği yapmıştık ve yaklaşık 4. ayı. Şimdi koltuğumuzdasınız. İçeride ben aslında sizin öncenizin üzerinden neler yaptığımızı anlattım. Ama şimdi yaşadığımız tecrübeyi sizin dilinizden de dinlemek istiyoruz. Süreç başından itibaren nasıldı?
Öncesinde çok heyecanlıydım. Ama daha sonra buraya gelip de ekibin ve sizin tabii ki samimiyetiniz ve sıcaklığınızla o heyecanım gitti. Operasyon çok rahat geçti. Operasyondan sonra sızı azıcık olacak dediniz. Aynı gün oldu fakat sonrasında hiç acı, ağrı, sızı hiçbir şey hissetmedim. Bir hafta sonra dikişleri alınca çok güzel gördüm kendimi. Eşim bile inanamadı.
Okey. Peki sürecin devam eden eşiniz, arkadaşlarınız, yakın çevreniz, siz aynada bu Serap Hanım'ın yeni göz çevresiyle karşılaştığında nasıl hissetti?
İlk başta çok da ihtiyacın yoktu, ne gerek vardı bunu yaptırdın dediler.
Çok bu önemli söz.
Daha sonra kendi telefonumdan öncesi sonrası yapmıştım.
Güzel.
Onu gönderdim arkadaşlarıma ya da gösterdim, gördüler beni. Gerçekten ihtiyacım varmış Serap, gözlerin açıldı ve çok <laughs> gözlerin açıldı diye yorum yaptılar.
Evet. <laughs> Bu da <laughs>
Herkes çok beğeniyor. Ben de çok daha fresh ve dinamik hissediyorum.
Şimdi Serap Hanım'ın bu tasvir ettiği sürece dair bütün ilişkiler, bütün yaşadığı duygusal durumlar, sonuçları ile ilgili memnuniyetler bir kenara, sürecin bir de kendine ait fiziksel özellikleri var. Yani ne? Bir göz kapağı estetiğinden neler bekliyoruz, sonucunda ne görmemiz gerekiyor? Evet, tam böyle dinlenmiş, fresh, göz çevrenizin daha açıldığı, sizi yorgun bakışların artık terk ettiği bir durum.
Ve şimdi asıl benim önemsediğim noktalardan bir tanesi, büyük bir soru çünkü. Göz kapağı estetiğinde iz kalır mı? Biz şimdi göz kapağı estetiğindeki izleri aslında bu bir ameliyat sonuçta küçük katlantıların içerisine yerleştiriyoruz ve şimdi 4. ayınızda siz kendi aynada bakarken bile bu izleri zor fark ediyorsunuz diye tahmin ediyorum. Çünkü ekranlarda sizler izleri göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Kesinlikle.
Şöyle gözünüzü hafif yumun, açın. Açın. Bakın yani bu estetik, yani bu göz kapağı estetiğiyle ulaşılabilir en güçlü sonuç. Çünkü göz kapağı estetiği gerçekten iyi planlandığında hem izleri açısından hem sonuçları itibariyle hastanın ve benim tabii ki en mutlu olduğumuz ameliyatlardan biri.
Kesinlikle.
Peki son birkaç bir cümle, duygusal durumunuz, kendinizle ilgili ifade etmek istediğiniz bir şey var mı?
Sizi çok seviyorum ve güveniyorum.
Biz de sizi seviyoruz. Ama Serap Hanım <laughs> sağ olun.
<laughs> Çok sağ olun. Yani herkes buraya gelmeli ve deneyimlemeli.
Ah, çok mahcup ettiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi o zaman küçük bir mottomuz var No Filter'ın. Böyle bir İngilizce bir kelime. Benden sonra lütfen tekrar edin ve bitirelim.
Tabii.
No filter, no cry, yes clinicsbb.
No filter, no cry. Yes, Clinic SBB.